Evet, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü misafirim Philips'in oneblade ve de e, M L G firmasının aynı Philips'in e, ürününe benzettiği bu tıraş makinesi var. İkisini beraber eşleyeceğim. E, bunun zaten kutu açılışını Instagram'da yaptım. Daha önceden de söyledim. E, bundan sonraki kutu açılışlarını Instagram'da yapacağım. Burada da e, deneyim videosu olacak. En azından karşılıklı bakacağız ki bununla tıraş oldum e, Instagram'da. Hatta YouTube'a da ayırdım bir köşeyi. Onu da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmak bedava. Şimdi kutu açılışlarını yapacağım ki daha önceden yaptım dedim zaten. İki ürünü şöyle bir karşılaştıracağız. Acaba orijinal almaya değer mi, değmez mi? Bunları sizlerle beraber yakından göreceğiz. Şimdi dediğim gibi iki ürünü zaten ben kutusunu açtım. Ee, ki kutuları açık. Şu anda gözümün önünde. Ee, böyle pek fazla kutu açılışına girmeyeceğim. Direkt deneyim videosu olacak. Ama kısadan da olsa içlerinden ne çıktığını sizlere göstereceğim. Ama daha detaylı incelemek ya da görmek isterseniz zaten Instagram'da videosu var. Oradan bakabilirsiniz. Bu M L G firmasının, yani daha doğrusu imitasyonunu diyeyim, e, ki çok satıyor, acayip satıyor. E, ürün burada, bu kafalar var. bir milim, üç milim, beş milim. Ayrıyetten U S B A'dan şöyle bir şarj girişimiz var. Buraya da şöyle küçük bir fırça koymuşlar. Ee, ürünümüz de burada şarjlı. Ee, bu arada şunu da belirteyim. Ee, aldığımda ben bunu sadece deneme amaçlı aldım. Acaba dedim olur mu diye. Ardından da gittim orijinalini aldım. Birebir kıyaslamak için. Ee, bıçakları meğerse satılıyormuş. Bilseydim bıçaklarını da alırdım. Ee, AliExpress'te bıçakları da var. Ee, onların linkini büyük bir ihtimal ben Instagram'da e, zaten link sayfamda paylaşacağım. Ee, onun bıçaklarını da alabiliyorsunuz. Bıçakları da gayet uygun. Ee, kullanışlı, hafif, e, gayet ergonomik ki zaten denedim diyorum. Onu da şimdi birazdan zaten yakından göreceğiz. Burada da bir tarafımı onunla bir tarafımı onunla alacağım. Onu da yakından göreceğiz. E, tabii Philips'in kutusu daha kaliteli, daha e, göz doldurucu ki şöyle baktığımız zaman zaten aralarındaki farkları da görebiliyorsunuz. Hemen hemen boyutları aynı. E, ama bunun şöyle bir şeyi var. E, sadece birazcık kısa. Buradan da e, kafayı taktığımız zaman zaten birebir e, birazcık geçiyor. O da zaten e, tıraş bıçağının verdiği e, fazlalık var. Ondan yana. Onun haricinde e, Philips'te böyle bir göstergemiz var. Buradan kapattığımız zaman şarjını gösteriyor. Yaklaşık üç adet. Burada çubuğu var. Işıklar yanıyor. Hatta şöyle de açayım. Şuradan da kapatayım. Onu da yakından görün.
Şu anda da söndü. Bunda sadece bir mavi ışık var. Tabi desibel olarak biraz daha fazla ama gayet de e, kullanışlı diyebilirim. E, şurada ayarlı bir kafası var. Buradan istediğiniz e, yaklaşık sıfır virgül beş milimden dokuz milime kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ki bunun videosunu daha önceden birçok yerde izlemişsinizdir. E, ayrıyetten şöyle bir kafamız var. Tabii şeydeki daha zengin bir e, alternatif sunuyor. E, oynar başlı. Ayrıyetten de şuradan açtığımız zaman tekrar bir çift kafa çıkıyor ama e, onu belirteyim. Bendeki Pro modeli Philips'in, OneBlade'in. E, burada da zaten gördüğünüz gibi ayrıyetten bir ek kafa daha çıktı. Ve de buradan e, şarj kablosu çıktı. Burada da zaten kullanım kılavuzları, herhangi bir şeyler var. Buralara pek fazla detaylara girmeyeceğim. E, bunu kullanmayacağım. E, bu kafayı. Çünkü bu pek, bilmiyorum, bana kullanışlı gelmedi. Ama çok mantıklı düşünülmüş bir şey. Yani burada bir sürü kafa olmasındansa tek kafa olması daha mantıklı. E, şu bıçakları da kullanmayacağım. Burada da bir e, sağa sola dönen bıçağımız da mevcut. Ki bu çok orijinal, güzel bir şey. Ama bunda yok, bu direkt sabit. E, o yüzden ben döner başlığı kullanacağım. Bunun da kapağını kapattıktan sonra şunun şarj cihazını şuraya koyalım. Şöyle de bir kafayı takalım. Evet, kafasını da taktık. Ben bunu direkt buradan ayıracağım. Böyle pek fazla detaya girmeyeceğim. Ama inanın bana birazdan belki de ben de şaşıracağım. Çünkü ikisini aynı anda kullanmadım. Denedim, denemedim değil. Philips'te denedim. Ee, bu ayrıyetten Mlg firmasının emitasyon gibi çıkardığı ürünle denedim. Ürün şu şekilde geliyor. Bu orijinal, e, bu çakma. E, artık ne kadar çakma ne kadar orijinal bilemiyorum. Çünkü iki üründe e, en azından sağlamlık açısından, ergonomik açısından tabii Philips'in tutuşu daha farklı, daha yumuşak bir plastik kullanmışlar. Burada biraz daha sert ama yanlarında plastikler var. Buralarda yumuşak. Gayet kullanışlı. Şimdi böyle fazla detaylı almayacağım. Ee, sadece bir dokunuşuna bakacağım. Hatta şunu da şuradan jiletini bir açalım. Şöyle bir kaldırdık. Şöyle ilk başta e, bir Philips'le yapalım. Ardından da bu emitasyon dediğimiz Mlg firmasının e, tıraş bıçağını yapalım. Zaten şu an sesi duyuyorsunuz. Böyle de tıraş olmak cidden ama cidden zor.
Sanırım bu kadar yeter. İnce detaylara daha sonra girerim ki zaten görüyorsunuz pürüzsüz bir şekilde aldı. Üstümüzü de kıl ettik. Şimdi de bir çakma ürüne gelelim. Onunla da şöyle bir detay yapalım. Şimdi şöyle bir şey, bıçak e, kafaları kullanmayacağım. Çünkü ben normal tıraş olacağım. E, oradaki deneyimi aktarırım ki zaten kullandım. E, hem Philips'inkini kullandım hem şeyinkini. E, bunda biraz takılma oluyor ama bunda da yok da e, pek böyle bir beni tatmin etmedi gibi. E, o yüzden pek de tercih etmiyorum ki zaten çoğu yerde hepimiz e, tıraş makinelerini alıyoruz. Bu ama şöyle bir şey diyeyim, ince detaylar için çok önemli. Mesela bıyık kenarları, aralara böyle ufak dokunuşlar yaptığınız zaman çizmede cidden gayet hoş ve de e, çok böyle süper alıyor. İsterseniz şu çakmayı da deneyelim. Muhabbetimizi ondan sonra devam edelim. Zaten sesten de anlaşılıyordur. Cidden ama cidden bunu da şöyle bir bırakalım. Şu üstümüzü bir temizleyelim. Yani iki tarafta da gayet e, güzel aldı. Tabii yorumlar sizin, tabii bu deneyime bağlı bir şey olacak. O yüzden şimdi ne kadar bir şey de deseniz ya da baksanız e, tabii istediğiniz gibi e, anlayamazsınız. Ama ben size şöyle bir şey diyebilirim. İki ürün hemen hemen aynı. Aralarında yaklaşık bir üçte bir fiyatlık e, farkı var. E, ama buradaki tek e, alternatif ya da avantaj ya da dezavantaj tabii Philips'in bıçakları. Çünkü bıçaklar daha kaliteli. Ama bu tarafa geldiğimiz zaman tabii ister istemez bıçaklarda aynı kaliteyi yakalamayabiliriz gibi geliyor bana. Çünkü E, nitekim de o yüzden herhalde birazcık e, ister istemez sakalları keserken de zaten sesleri duydunuz. E, hatta geri çevirip bakabilirsiniz. Çünkü buradaki alışıyla buradaki alış arasında biraz farkı var gibi. Yani burada gayet pürüzsüz alırken burada sanki e, ağaç kesiyormuş gibi katır kutur sesler geliyor. Ama benim demem o ki büyük bir ihtimal o da bıçaklardan kaynaklanıyor. Ama kullanış açısından iki ürün de gayet hemen hemen birbirine eşdeğer diyebilirim. E, tabii bu çok uzun kullanımdan sonra belli olacak bir şey. E, tabii buradaki bir avantaj var. E, bıçakların fiyatları ucuz olması ki e, dediğim gibi AliExpress'te bunun bıçaklarını da satıyorlar. Görmemiştim ben. E, sonradan gördüm. E, iyi ki de görmüşüm. E, yoksa böyle kuru kuru videoyu çekip e, diyecekler hani bıçağı yok mu, bunu nereden temin edeceğiz? Orada da bıçakları herhalde yaklaşık beş altı tane falan veriyorlar. Böyle bir kutunun içinde geliyor. Gayet de e, kullanışlı diyebilirim. Yani bir seyahate gittiğinizde e, şarjını doldurup yanınıza sadece şunu almanız sizin için artı bir şey olacaktır. E, tabii yani Philips tartışılmaz bir şey. E, çok farklı. Ama tabii bu ergonomik açıdan e, cidden ama cidden gayet daha küçük, daha hafif ve de e, biraz daha e, sağlam diyebilirim. E, çünkü tabii biraz da e, emitasyon olduğu için hani güven verir mi bilmiyorum ama e, benim açımdan da herhangi bir sorun çıkarmayacağını düşünüyorum. Evet, e, bu fiyat performans bir ürün. E, alınabilir mi? Evet, alınır. Yani bu fiyata bunu vereceğinize bundan yaklaşık üç tane alabilirsiniz. Onu baştan belirteyim. E, bu hepsi burada satılıyordu. Ben bunun Instagram'a videosunu koyduktan sonra e, bir gün içinde ne hikmetse satıcı e, şeyi kaldırmış ürünü. Ondan sonra araştırdım ki meğerse stoklarda bitmiş. O yüzden ürünü kaldırmak zorunda kalmış. Ee, ama ben satıcıyla görüşeceğim. Ee, büyük bir ihtimalle zaten ürünü koydurtturacağım. Onların linklerini de Instagram'dan paylaşırım. Ee, gayet hafif ve de e, güzel bir ürün. Ee, orijinal alınır mı, alınmaz mı? Ee, ona bilemem ama cidden şu Türkiye şartlarında bütçenizi eğer zorlayacak gibi düşünüyorsanız tam bu ürün alınacak bir ürün. Gayet kullanışlı, hafif ve de kibar. İstediğiniz her şeyi de yapabilirsiniz. Zaten kutusunda da burada bütün her şey mevcut. Ama dediğim gibi bunu taktığınız zaman ufak takılmalar yapıyor. Ki bu, onu da belirteyim çünkü birçok kişi şimdi diyecek ya benimkini aldım kesmiyor. Bu sakalın kalınlığından inceliğine değişir. Benim sakallarım pek fazla böyle kalın ya da sık değil. Ben gayet rahatlıkla alabiliyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor ki bana bıçaklar da zaten uzun süre dayanıyor. Biliyorsunuz bu sakalın kalınlığından, inceliğinden, sıklığından fark ettiriyor. İster istemez de tabii bıçağın ömrünü uzatıyor ya da kısaltıyor.
Abi video bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi daha birkaç ürün daha var böyle karşılaştıracağım. Takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi Instagram'da kutular açıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bütün gelen kutuları zaten oradan açıp e, Reels olarak e, paylaşıyorum. E, arada sırada YouTube'a da atıyoruz, atmıyoruz değiliz. Ama Instagram'a da beklerim. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. E, son kez söyleyeceğim, fiyat performans ürünü alınır mı? Bence alınır.